Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün pistteyiz. Üzerimdeki tulumdan da anlayacağınız üzere yeni Clio'nun en donanımlı versiyonu olan Formula 1 esintili R.S Line serisini test edeceğiz. Ve bunun için ta Kurtköy'e geldik.
Ne Kurtköy'ü Doğancım, Mecidiyeköy burası, medeniyetin beşiği. Bak şu garibanlar da kaç saattir bunları tutuyor. İndirin oğlum onları da. Sen ne yapıyorsun burada?
Formula 1 ses çıkartıyor.
Ya git Allah aşkına yürü git şuradan ya.
Abi niye bozuyorsun ya?
Doğancım yani herkesten beklerdim de senden şu klişeleri beklemezdim. Formül esintili tasarım deyince aklına pist mi geldi? Üzerine de geçirmişsin şu tulumu, o da ayrı bir klişe zaten. Giy bir takım, bak ne güzel kombin olacak yeni sportif tasarımlı R.S Line serisiyle. 17 inç R.S Line, elmas kesim, alüminyum alaşımlı jantlar, krom kaplama egzoz çıkışı, difüzörlü tampon, alüminyum pedallar, saatinle, kemerinle ne güzel bir kombin oldu bak. Simsiyah tavan, ön konsol, direksiyon, koltuk, kemerlerdeki kırmızı ile gri detaylar da kıyafetinle tam uydu Doğan. Şu RS logolarından da bir tane yakana iliştirdik mi olay tamamdır Doğancım. İşte bu.
Abi vallahi süper oldu ya. Bir de internette diyorlar ki kötü giyiniyorsun falan. Şimdi göreceğim ben onları.
O da onların ayıbı olsun be Doğan'ım. Gel ben seni benim terziye götüreyim de biraz R.S Line detaylarıyla tabloyu tamamlayalım.